Hatay 26 Ocak 2024 MD Tenis Akademi Hatay'da bir ilke imza atarak veteran sporcular için özel bir gece düzenledi. Veteran Parti 2024 adıyla gerçekleştirilen etkinlik, bölgedeki spor camiasını ve veteran tenisçileri bir araya getirerek sporun birleştirici gücünü kutlamak için unutulmaz bir atmosfer sundu. Veteran Parti 2024 katılımcılara müzik eşliğinde lezzetli ikramlar sunarken veteran sporcular arasında güçlü dostluk bağlarını pekiştirme fırsatı sundu. Hatay bölgesinin ilk veteran partisi olma özelliği taşıyan etkinlik, tenis tutkusunun farklı jenerasyonlardan insanları nasıl bir araya getirebileceğini bir kez daha gözler önüne serdi. MD Tenis Akademi, spor ve sağlıklı yaşamın toplumdaki önemini arttırma misyonunu sürdürüyor. Veteran Parti 2024 etkinliği, spor severlerin bir araya gelip deneyimlerini ve anılarını paylaşması için önemli bir platform oluşturdu.